sizin de gençlere yönelik bu kılavuz gençlik projesini hem fikren hem de uygulamaya girdiğinden itibaren desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. Asıl kıymetli olan şey sizlerin yaratıcılığının önünü açmak. Bu iki iki daha dört. Çocuklara oynamayı öğretmek, oynarken yaratıcılığı öğretmek, gençlerin cesaretini artırmak, Özgüvenli bireyler yetiştirmek, kendisini ifade etmekten çekinmemelerini sağlamak. Bunlar daha kıymetli katkılar olur. İnşallah biz bu kadarını becerebildik. Sizler onların daha fazlasını yapacaksınız. Bunun için de elimizden geldiğince tüm imkanları sizler için seferber ediyoruz.